Kolay gelsin. İsmet kolay gelsin. Merhaba. Yüksel Kepenek. Nasılsınız yargıcım?
Başkanım.
Şöyle.
Buradayız başkanım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sema sen çektin mi? Tamam, tamam. Kazanmak bir alışkanlıktır. Onu her zaman her yerde söylemişimdir biliyorsunuz. Evet, biz alışkanlık haline getirdik. Daha önümüzde gireceğimiz, girebileceğimiz ne kadar seçim varsa hepsini de kazanacağız. Genel e, yönetimi, yani ülke yönetimini alıncaya kadar mücadelemiz devam edecek. Bundan sonraki ilk hedefimiz e, hükümeti, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanmak. Gençlerin, çocukların, kadınların mutlu olduğu bir ülke vaat ediyoruz ki bunu başardığımızı düşünüyorum özellikle Honaz'da. Ben hepimize hayırlı olsun diliyorum. Yapacak çok işimiz var, çalışacak çok günümüz var ve bunların hepsine dolu dolu geçireceğiz ve umarım başarı hikayelerini birçok belediye başkanımız Anadolu'nun dört bir yanından Türkiye'nin gündemine sokacaktır.